Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Minecraft oynuyoruz. Yani tekstürümüz işte tekstür peki mikrofon adam akıllıdır. Tekstür pekimi sorarsanız ben de adını henüz, henüz bilmiyorum. Ee, envanterimiz. Ben bakayım ben. Yani L B Potoreslin çarpı altmış dört dokuz nokta sıfır nokta beş nokta zip. Garip. Ve biraz sonra bir server'ıma gireceğim. Bir server'ım. Bakın. Server'ım. Server kurdum kendime. Ee, ve buna premium oğlum, oğlum sen sus lan nasıl? Buna premium olmayanlar da girebilir. Yani illa ki server'ıma girmek için para harcamanıza gerek yok. Bunu size elli kere anlattım. Adam diyor ki hala bedeli kaç lira? Oğlum ben sizden para istemiyorum ki. Ben diyorum ki girin, takipçi çağırın. Ama adam diyor ki maliyeti kaç? Ha neyse, konumuz bu değil. Neden bu oku aldım? Ha, bugün size süper ama önce Türkçe yapmam. Ben Türkçe daha iyi biliyorum. Çit yazalım. Eşyalarımız gayet basit. Odun. Tabi yapabilirsem. Çok az hatırlıyorum Ee, o yaptıklarımı. Tahta. Aa, tahta kılıcı bak. Kazmaya bak lan. Bildiğimiz çekiç. Yok lan, bu alt, altına benziyor. Bu arada sesimin neden az geleceğini sorursanız ben de bilmiyorum. Gerçi biliyorum ama bu söylenemez bir şey. Evet, söyleyeceğim ya. Şu an amcamın uyuduğu odada video çekiyorum. Ve yanımda bir Facebook delisi var. Seni de gördük Berzan. Seni de gördük. Ha? Ne dedim? Bana ne ya onlardan? Kitap test al.
Yani biz Berdan'la böyle genelde böyle takılmayız. Çünkü o bizim evde şu an. Hatta ben, ben mahallede kimseyle takılmıyorum bu aralar. Bilgisayarın başına kalkmıyorum. Bu arada farkındayım bu salaklığın. Ve acaba burayı böyle yapsak. Hadi bir deneyelim. Güzel olursa kalır. Evet, güzel oldu. Bu ne lan? Dungeon mu yoksa? Dungeon mu var? <laughs> Arkadaşlar gösterdiği resimde balık krakeri suya koymuşlar. Ölmesinler diyor. Burayı terk et. Ekşi sözlükçü. Çok büyük oldu ama. Hala dediler. <laughs> Abi böyle şeyler gösterme videolarda ya. Videodayım. Biraz sonra server'a gireceğim. Şu göstereceğim kolay ve basit evden sonra hemen server'a gireceğim. Ve belki son oyuncuya girerim belki. Çünkü son oyuncuyu ben çok seviyorum. Öylesi içine gömül neden? Hayvansal şekilde yemek yiyorum. Hayır, bunu anladık da bu ne? Hadi oğlum daha caps gösterme. Al işte. Balıklar bu soğuk havada üşüm, üşümüştür diye bugün akvaryumu sıcak çay döktüm. Keyiften sırt üstü yüzmeye başladı mübarekler. <laughs> Geberirler lan. Arkadaşımla birini götürünce biz. Böyle mi oluyor lan? Ah. Çay sesi gelebilir ama çay içmem ben. Önce ben çay içmeyi fazla sevmem. Annem bayılır. Öf, özel hayatıma gireyim. Neyse. Gördüğünüz gibi hem çölü sömürüp hem de ormanı sömürüp yapabileceğiniz bir ev. Ve bu orantılı olmadı. Lanet olsun federaller.
Acaba videonun sesi geliyor mu? Çok merak ediyorum. Çünkü çok deli fişek bir program kullanıyorum şu an. Adı Capture midir nedir? Capture. Garip bir isim ha. Capture. Sanki türet. Ya Türkçe'ye bağlamayacağım ya. Türkçe dersinden nefret ediyorum. İngilizce dersini çok severim ama. Çünkü Türkçeyi gıcık bir ders. Acaba bir şarkı mı açsam ya? Yok be. Kendi sesim gitmiyor daha. Ve oyunun sesi kapalı değil mi? Ve ben peaceful'dayım. Hayır. Not o. Çünkü creeper'ların gelmesini hiç ama hiç istemem. E, yeri ben şu an kaç sürümündeyim? bir beş iki sürümündeyim. Yani en iyi sürümde değilim biliyorum. Ama benim oynamayı en sevdiğim sürüm bir beş iki. Yeri şeyden yapmayı düşünüyorum. Şeyden. Neyden yapsam ya yeri? Harbiden bunları ben koymadım. Yalan söylemiyorum. Dünyayı video açık değilken kurdum. Ve böyle salakça bir... Ben de Herobrine modu yüklü mü acaba? En son Herobrine moduna bakıyordum. Acaba yanlışlıkla yükledim mi? The You Are Wither. Sen Wither'sın diye bir mod var. Harbiden çok sevdim o modu. Çünkü sizi Wither yapıyor. Ve Stevie'ler size saldırıyor. Stevie'ler bir de Wither'ın şeylerini yapabiliyorsunuz. Vuruşlarını. Hem de hiç gerekli bir item olmadan. Mesela buradayken B'ye basıyorsunuz. Burada belirli bir alanı işte şu kadar diye bir alan biliyorum. Patlatıyor. Ondan sonra bir vuruyor. Ee, iskelet kafası atıyor. Bu arada ben Wither'la kapışacağım ya. Ben Thaumcraft yüklüyken Ender Dragon bana kafa tutamıyordu. Ve neden olduğunu bilmiyorum. Sizce neden biliyor musunuz? Yandex misiniz? Nereden bilesiniz? Yağmur mu yağıyor? Yok. Tekstür pekimde tahtalar yağmur gibi görünüyor. Öyle deli fişek bir tekstür pekim var ki.
Şey arkadaşlar, küçük boyutlar yaptım. Küçük dediğim de işte siteler filan. İsimlerini de Türkçe yaptım. Şimdi derler ki sen yapmadın, internetten indirdin derler. Ve onlara tek diyeceğim şey şu. Neden bana inanmıyorsunuz da beni izliyorsunuz? Bana inanmayanlar beni niye izlesin yani ya? Benim bir sürü izleyicim var. Bana inanmıyorsan saçlarım bebek gibi, kokum, ay, saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi, cik cik cik. Şey lan öyle caps yapmışlar Verzan. Şeye. O One Direction'daki Louis var ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu birkaç saniyeliğine durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ya ne oldu? Ay! Nerede World? Hadi be. Olmazsa videoyu kapatırım. Ha. Çalış. Çok güzel. Ben durdurup yeniden gireceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün serverdayız. İnanmıyorsunuz, bakın bağlantıyı kes var. Hatta taba bastığınızda da çıkıyor. Ve burada ne var? Bu ne? Kil. Clay buldum. Clay buldum. Ben server'a çıkıp gireyim. Server'ın map'ini göstereyim size. Map bu. Gerçi bütün olmadı map. Ee, kısa sürdü ya bu. Onu on beş kişiyle yaparsın. Mesela bunları yapmak hiç uzun sürmedi. Hiç. Kapat. Evet, hiç uzun sürmedi. Burada bir arkadaşımız nah şeklinde görünsün diye. Nah size gemi demek gibi. Ha, burayı, burayı ben yaptım işte. Burası benim. Işık taşı var. Basamak var. Çit var. Hap var. Cigara var. Lanet olsun federaller. İşte böyle.
Delete modu açık. Ha, burası da clay. Bu ne? Bunu ben yapmadım. Abo tavuk. Abo tavuk. Çok ciksin biliyor musun? Nereye gitti lan o? Burnum kaşınıyor ya. Tavuğa dalarken burnum kaşınıyor. Na, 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 na. Burayı ben yapmadım. Bu tabelaları ben koymadım. Herhalde arkadaşım ben. Değil mi? Benimle çok dalga geçiyorlar. Oğlum, size verdim server'ı böyle mi yapın diye. Ha, hatırladım, burası benle dalga geçmiyor bakın. Burası şudur bir şey. Burada örümcek ağlarına takılacaksınız. Takılı, takılıp çitlerden geçeceksiniz. Ah! Öf! Burada bu ben böyle işin var ya. Neyse arkadaşlar, bu böyle crash vermeye devam edecek biliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.